Yayla, dağ çayı.
Tanıyınca ben bunu daha önce nasıl keşfetmedim dedirten mucize dağ çayı. Az bilinen ama bir an önce herkesin tanıması gereken bitkilerde bugün sırada dağ çayı var. İlk bakışta adaçayına benzeyen, belki de bu yüzden daha önce görmüş olsanız bile adaçayı sanıp öylece yanından geçmiş olabileceğiniz dağ çayını tanıyınca çok şaşıracaksınız. Onu tanımadan geçen her gününüz üzüleceksiniz. O zaman sözü fazla uzatmayalım, sizi sindirim sorunlarından tutun, saç dökülmesine kadar yaşadığınız birçok problem konusunda desteğini esirgemeyen dağ çayıyla baş başa bırakalım. Buyurunuz. Karşınızda faydalarından kullanımına, hatta yan etkilerine kadar tüm yönleriyle dağ çayı. Yayla çayı da derler. Dağ çayı nedir? Ana vatanı Avrupa ve Asya olarak bilinen, dolayısıyla iki kıtada toprakları olan ülkemizde sıkça bulunan çok yıllık bir bitki. Öyle ki kendisine Batı Karadeniz, Akdeniz, Ege, Marmara ve Güneydoğu Anadolu'nun orman içlerinde, çalılıklarda, yaylalarda ve dağ eteklerinde rastlamak pek mümkün desek yanlış olmaz. Halk arasında yayla çayı olarak da anılan bu dağ çayı bitkisi, adaçayı bitkisiyle karıştırılsa da aslında daha sert bir yapıya sahip olmasıyla ondan kolaylıkla ayırt edilebiliyor. Boyu 1 metreye kadar çıkabilen bu bitkinin yaprakları yaklaşık 2-3 santimetre kalınlığa dek ulaşabiliyor. Açık yeşil gri tonlardaki rengiyle hemen fark edilebiliyor. İçinde vücudumuz için faydalı birçok uçucu yağ barındırdığından sağlığımıza katkı sağlayan dağ çayı bitkisinin ilaç yapımında dahi kullanıldığı biliniyor. Ülkemizde ondan fazla türde dağ çayı bulunurken tüketimine uygun olan türlerini kolayca temin edebilecek yerler arasında tabii ki aktarlar ve doğal ürünler satan online alışveriş siteleri geliyor. Dağ çayı zayıflatır mı diye merak edenler buraya. Dağ çayını kısaca tanıdığımıza ve hakkında bir fikir sahibi olduğumuza göre şimdi faydalarını öğrenme zamanı. Yalnız baştan söyleyelim, dağ çayı zayıflatır mı diyerek merak edenleri pek de mutlu edemeyeceğiz. Çünkü dağ çayı zayıflamaya doğrudan yardımcı olmuyor. Hatta iştah açıcı etkileri olduğu biliniyor. Güçlü antioksidan özellikleri bulunan dağ çayı vücudu serbest radikallerden koruyor. Bu sayede bağışıklık sistemini güçlendiriyor, grip, soğuk algınlığı, nezle gibi hastalıkları önlüyor, var olan hastalıkların daha hızlı bir şekilde iyileşmesine destek oluyor. Balgam söktürücü bir etki oluşturuyor. Antioksidan özelliği sayesinde kalp ve damar hastalıklarına yakalanma riskini en aza indiriyor. Kan sulandırıcı bir etkisi olduğunu da biliniyor. Vücudun farklı yerlerinde oluşan iltihaplanma sonucunun hızla iyileşmesine destek oluyor. Bu sorunun tekrarlanmasını da önemli ölçüde önlüyor. Hazmı kolaylaştırarak hazımsızlık nedeniyle oluşan mide ağrılarının ve şişkinliğinin önüne geçiyor. Sinirleri gevşettiği söylenen dağ çayı bu özelliğiyle stres ve stres kaynaklı uykusuzluk sorunlarıyla baş etmemize de yardımcı oluyor. Regl dönemindeki kadınların bu dönemi daha huzurlu bir şekilde geçirmelerini sağlıyor. İdrar yolu enfeksiyonu yaşayanların da yardımına koşan dağ çayı bu sorunun da daha hızlı bir şekilde çözümüne kavuşmasında etkili oluyor. Son olarak dağ çayı içindeki uçucu yağların etkisiyle doğru kullanıldığında saç köklerini besleyerek saç tellerinin daha güçlü olmasına yardımcı oluyor. Geldik mi önemli kısma, dağ çayı nasıl tüketilmeli? Dağ çayı bitkisi en çok çayı demlenerek tüketilen bir bitki. Aktarlardan ya da online alışveriş sitelerinden aldığınız kurutulmuş haldeki dağ çayını hazırlamak da pek kolay üstelik. Birçok bitkiyi demlerken yaptığınız yöntemleri uygulamanız yeterli olsa da ayrıntılı bir tarif isteyenler için hemen anlatmış olalım. Bir su bardağı kaynar su, bir avuç kurutulmuş dağ çayı, çiçekleri ve yaprakları bir arada olmalı. Bal, limon, arzuya göre tabii ki. Dağ çayını demlemek için iki farklı yöntem kullanabilirsiniz. İlk olarak kaynatıp bir kenara aldığınız sıcak suyun içine dağ çayı ilave edin ve 5-10 dakika arası demlenmesini bekleyin. Ardından çayı süzüp içinden tanelerini ayırın ve dilerseniz biraz ılımasını bekleyip içine bal ve limon ilave ederek afiyetle için. İkinci yöntem ise şimdilerde çok tavsiye edilmeyen ancak dağ çayı bitkisi gibi sert yapılı bitkiler için kullanılan doğrudan kaynatma yöntemi. Bir su bardağı oda sıcaklığında suyu ve bir avuç dağ çayı bitkisini küçük bir demliğe ya da tencereye aktarın ve birlikte 5 dakika kadar kaynatın. Ardından ilk yöntemde olduğu gibi süzüp tanelerini içinden ayırın ve ılımasını bekleyip dilerseniz sade olarak, dilerseniz bal ve limon ilavesiyle tüketin. İşte bu kadar. Dağ çayı bitkisi çay olarak tüketiminin dışında hazır olarak bulabileceğiniz yağ şeklinde de kullanılabiliyor. Satın alacağınız dağ çayı yağını Aynı oranda badem yağı ya da zeytinyağı gibi faydalı yağlarla karıştırarak saç diplerinizden uçlarına sürebilir. Yaklaşık 2-3 saat bu şekilde beklettikten sonra yıkayıp durulayabilirsiniz. Böylece daha sağlıklı, gür ve uzun saçlara sahip olabilir. Saç köklerinizi de saç tellerinizi de güçlendirebilirsiniz. Bizden söylemesi. Bir zararı varsa bilmeden olmaz. Dağ çayı yan etkileri. Dağ çayının faydalarını ve nasıl kullanılacağını öğrenmek yetmez. Bir yan etkisi varsa bunlardan da haberdar olmakta yarar var. Öncelikle dağ çayı bitkisinin bilinen çok ciddi bir zararı bulunmuyor. Bunu söylemiş olalım. Ancak aşırı tüketilmesi durumunda mide bulantısına neden olduğunu unutmamalı. Günde 2 fincandan fazla tüketmemeli ve bir hafta boyunca her gün içerseniz bir sonraki hafta mutlaka ara vermelisiniz. Hamilelik ve emzirme dönemlerindeki kadınların da tüketmesi tavsiye edilmiyor. Aklınızda bulunsun. Aynı şekilde ciddi kronik bir rahatsızlığınız varsa ya da alerjik bir yapıya sahipseniz mutlaka alanında uzman doktorlarınıza danışmalı.